Hadi babacığım çek. Çek çek, hızlı çek, kaçmasın. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Dikkat et, çekmesin. Kaçırtma. Ha geliyor. Çek. Kaçırma. Kaçırma, çek.
Baba.
Hadi yap tekrar.
Yapacağım ama.
Tamam tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol hadi. Kaçırma hadi, kaçırma. Hadi. Aha. <laughs> Korktun mu? Korktun mu? Dur dur dur, korktun mu? Hadi al. Kancayı çıkar ağzından hadi. Görüyor musun? Tutabiliyor musun? Hadi. Dur dur. <laughs> Yapabildin mi? Hadi oğlum.
Açamadım.
Çıkart, yenisini yakalayacağız hadi hadi.
Ama sen
Benim çıkartayım. Hadi gel sen şunu tut, tamam. Hadi.
Sen mi?
Çektim çektim, çabuk yakala yakala. Çek hadi çek. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Tamam.
Çektim.
Heh. Aa, şeyi çıkartabilecek misin? Hani? Çıkartamadım.
Balık yaşıyorsa.
Yaş. Oğlum ağzına elini koyma ha. Hadi dikkat et. Hele bak. Etti. Hadi gidelim o zaman. Al götür. Hadi al götür. Üzerine vurma ama.
Tamam.
Biz annene göstereceksin. Isırmaz oğlum, ısırmaz.
Balık akıllı da.
Annen de balık görsün, tamam mı? Bu taraftan git, çamura girme hadi. Evet, çamura girme. Akıl durmuyor. Nasıl bir balıkmış bu ya?
Nasıl bir balık? Akıllı da.
Yaramaz balık.
Baba buralar kanıyor.
Kanasın oğlum, kanasın.
Zaten o şu şuraya ona gidip bakayım.
He.
Balık kocaman bir balık.
Kocaman.
Nasıl çekti baba?
Derya. Mehmet'in balığını görüyor musun? Ya.
Balık akıllı da yaşa.
Bu taraftan çık, bu taraftan çık Mehmet. Mehmet bu taraftan çık. Ya. Ya. İşte böyle yakalanır. Balık.
Annesi yenisini yakalayacak Mehmet. Vay. <laughs> Üzerinize dikkat edin.
Sen mi yakaladın
Sen
Hele bak annesi bak bak.
onu?
Yaşıyor mu daha?
Yok, bence ölmüş.
Ölmüş mü?
al.
Neyse.
Aferin sana Mehmet ya.
Bunu sen mi yiyeceksin?
Tebrik ederim annem.
Sen mi yiyeceksin bunu?
Sen onu yıkarsın.
Ne yapacaksın ona?
Evet.
Orada yıkayacağım kanalmış.
Ha, <laughs> daha yaşıyor yaşıyor. Yaşıyor.
Ay.
Kan akmış daha yaşıyor. Tamam hadi. Onu şimdi ne yapacağız biz?